Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuzu sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali beklentisi bulunmuyor. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir santigrat derece. Ege bölgemiz tamamıyla güneşli ve yağış beklentisi bulunmuyor. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. Akdeniz bölgemiz de tamamıyla güneşli ve yağış ihtimali yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer güneşli, çoğunlukla parçalı bulutlu ve yağış ihtimali bulunmuyor. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on yedi derece, on sekiz derece civarında. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz tamamıyla parçalı bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi yağmurlu, iç kesimleri bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu ve bulutlu, yer yerde güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi altı santigrat derece. Bu videomuzda sizlerle birlikte yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.